Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sporcularda ani ölüme yol açan ventriküler fibrilasyonun ne anlama geldiğini ve hayat kurtarmak için ilk müdahalenin önemini Saniye Anne'nin bilgilendirici üslubuyla açıklayacağım. Ventriküler fibrilasyon, kalbin ritminin bozulması ve kasların titreşmesi sonucu kan pompalayamaması durumudur. Bu, kalbin durması anlamına gelir ve ancak elektroşok, defibrilatör ile düzeltilebilir. Bu nedenle spor yapılan her yerde, müzeler, vapurlar, toplu taşıma araçları, uçaklar, spor salonları ve benzeri bir otomatik harici defibrilatör A E D cihazının bulunması ve bu cihazı kullanabilecek kişilerin görev yapması hayati önem taşır. İlk müdahale, kişiyi hayata döndürme şansını önemli ölçüde artırır. Aksi takdirde hasta kısa sürede hayatını kaybedebilir. Özellikle spor yaparken ilk defa ciddi bir çarpıntı atağı yaşayan kişilerin durumu daha ağır seyredebilir ve acil tıbbi müdahale gerektirir.